İnsülin direnci hastalığa giden yolun başlangıcıdır. O yüzden bu hafta insülin direnci nedir, belirtileri nelerdir, insülin direnci olan bireyler nasıl beslenmelidir ve nelere dikkat etmelidir gibi soruları yanıtlayacağım. Yemek yediğimiz zaman kan şekerimiz artar ve kandaki şekerin düşmesi için pankreasa bir uyarı gider. Pankreas da bu uyarıya cevap olarak insülin hormonu salgılar. İnsülinin vücuttaki işlevi kandaki şekeri düşürmektir. Sağlıklı bireylerde normal olarak insülin şekeri parçalayarak hücrelere gönderir. Fakat insülin direnci olan bireylerde insülin şekeri parçalayamaz ve hücrelere gönderemez. Yani kısaca sistemde bir bozukluk oluşur. Bu bozukluk sonucunda da vücutta hem insülin hem de kan şekeri seviyeleri yüksek hale gelir. Peki belirtileri nelerdir? Vücutta kilo artışı varsa ve bu kilolar bel çevresinde yoğunlaşıyorsa, yemeklerden sonra uyukluyorsanız ve genel olarak bitkin uyanıyorsanız, sürekli halsizlik ve yorgunluk hissediyorsanız, çok çabuk acıkıp aşırı tatlı yeme isteği duyuyorsanız bir hekime başvurun. Kan şekerinize, insülin direncinize ve son üç ayın şeker ortalamasına baktırmanızı tavsiye ederim. Yalnız şunu da eklemek istiyorum. İnsülin direnci kiloya bağlı değildir. Zayıf olan bireylerde de insülin direnci gözlemlenebilir. Hatta kilo problemi olup insülin direnci olmayan bireylerde vardır. Gelelim nasıl beslenmeliyiz kısmına. Genel olarak beslenmede asıl vurgulanan kısım karbonhidratlar olsa da insülin direnci oluşumunun temel sebebi yağlardır. Yapılan bir araştırmada bir grup karbonhidrat ağırlıklı beslenirken diğer grup hayvansal yağ ağırlıklı beslenmiş ve hayvansal yağ ağırlıklı beslenen grupta insülin direnci oluşumunun daha yüksek olduğu tespit edilmiş. O yüzden insülin direnci tedavisinde öncelikli olarak hayvansal yağ alımı azaltılmalıdır. Nedir peki bu hayvansal yağlar? Margarin, tereyağı, kuyruk yağı, iç yağı, sakatatlar, yağ oranı yüksek olan etlerden bahsediyoruz. Hayvansal yağ alımını sınırlandırırken insülin direncine kalkan olan omega üç yağ asidi gibi sağlıklı yağları tüketmeyi de unutmamalıyız. Mesela haftada en az iki gün balık tüketmek, ara öğünlere ceviz eklemek, salatalara, yoğurda keten tohumu eklemek gibi. Yine önemli bir nokta basit karbonhidratların tüketimini azaltmak. Bu grupta oldukça fazla besin var. Beyaz şeker ve beyaz undan yapılmış her türlü yiyecek. Yani hamur işleri, tatlılar, paketli gıdalar, reçel, bal, glisemik indeksi yüksek olan pirinç, patates gibi yiyecekler. Bunlara ek olarak glisemik indeksi yüksek olan meyveler, muz, karpuz, kavun gibi. Yalnız buradan meyve tüketiminin yasak olduğu gibi bir anlam çıkmasın. Meyveyi tüketirken daha az şekerli ve bol lifli olanlarını tercih edip kuru meyveleri sınırlandırmak daha doğru olacaktır.
İnsülin direnci olan bireylerin beslenmesinde dikkat etmesi gereken önemli bir nokta da bolca lif tüketimidir. Çünkü lifli gıdalar kan şekerinin yavaş bir şekilde yükselmesini sağlar ve uzun süre tokluk sağlayarak kilo kontrolüne yardımcı olur. Kuru baklagiller, kepekli ve tam buğday unundan yapılmış ekmekler, sebze ve meyveler yeterli miktarda tüketilmelidir. Son olarak salatalara, çorbalara ve yemeklere taze limon suyu ve sirke ilave edebilirsiniz. Bu sayede tükettiğiniz yiyeceklerin glisemik yükü azalır. Yani kan şekerinizi daha yavaş bir şekilde yükseltir. Doğru beslenme insülin direnci tedavisinde olmazsa olmaz. İhtiyaç dahilinde doktor tavsiyesiyle ilaç tedavisi uygulanabilir. Bir diğer önemli nokta ise egzersizdir. Egzersizin kan şekerini dengeleyici ve düşürücü özelliği vardır. O yüzden tedavideki rolü büyüktür. Bu konuyla alakalı aklınıza takılan soruları iletişim kanallarımızdan bana ulaştırabilirsiniz. Her hafta kendinizi tazelemek için bizi takip etmeye devam edin.